Ayşe halaya geldik şimdi. Ekmek yapacak Ayşe hala.
Onu izlemeye geldik.
Buradan açıyor.
Şöyle çek anneciğim.
Öyle mi oldu burada?
Evet.
Herhalde söylüyor.
Ayşe hala. Ayşe hala ekmek yapıyor. Bereketli olsun.
Bereket versin, Allah razı olsun.
Dökülen, yıpranmış, zayıf saçlara özel.
Ekmek yağlı da ye.
Bulaş saç serumu.
Ne kadar yersen ye.
Ben poğaça yoğurdum şimdi.
Ve tüm eczanelerde.
Ekmek de yaptım, buzlukta var.
Ben böyle şeysen ben sana yapıyorum burada. Sen şey.
Ha, yoğursam mı?
Ha.
Artık bu sene gidiyorum Ayşe hala.
Ta gayrı.
Allah nasip ederse.
Ta seneye inşallah. Benim arkamdan giderim ben onu.
Aa, bizimki gibi anne. Şey, döndürme çubuğu var Ayşe abla.
Nasıl?
Şu bizimki de vardı ya yuvarlağı.
Ana kuzum derim.
Döndürme?
Döndürmesi. Hani sen bugün gösterdiğin vardı. O döndürme çubuğu.
Ha, evet işte bak ekmekleri çevirmek için o.
Disney Plus etkisi.
Ne işe yaradığını gördün değil mi?
Ha.
Ekmeği çevirmek.
Alıştı.
Alış bak. Nasıl çeviriyor bak.
Bu da yan etkisi. Hayal edebileceğinizden çok daha fazlası Disney Plus'ta.
Ben not tutmam, dostlarıma tuttururum.
Televizyonu da açmış Ayşe hala.
Bırak dostlar tutsun notu. Sen yazacaksın, ben anlatacağım orada işte.
Ne izliyorsun?
Üf, sen işte o zaman görürsün.
Bu ne?
Nur, şey, hava nuru, hava nuru.
Havanur ne kız?
O da hava nuru var.
Ha, ben televizyon izlemiyorum o yüzden bilmiyorum.
Sen izlemiyorsun hayatım. Ben pek izlemem.
Yok hiç açmam televizyon.
Kaçırmam ben onları.
Ben İstanbul'da da televizyon hiç izlemiyorum.
Aman ben pek bakarım.
Hiç izlemem.
Ağlarım bir de onlara.
E şimdi sen burada yalnızsın. Sana arkadaş oluyor.
Bir de ağlıyorum tam onlara. Bir de bana kızlar Allah diye. <laughs>
Dede mi kızıyor? Dede izlemiyor mu?
O izlemez. Derdi iş. Çatılarda. Aman ekmekler nasıl görünüyor. Kız. Göster göster.
Göstereyim göstereyim.
Baksınlar baksınlar. Bakalım ekmek nasıl yemiş.
Belki canları çeker. Ha. Haklarını helal etsinler.
Bak çeksin elime be.
<laughs> Ya da haklarını helal etsin izleyenler.
Vallahi ha.
Yapsınlar diyorsun. Hamuru.
Yapsınlar be. Ben orada da yapıyordum.
Değil mi?
Oturuyor ayağında. Ekmek edemiyoruz. Ben nasıl edeyim işte edip durun. Ben anam bu mı dövüyor?
Sen beceriklisin. Herkes senin gibi becerikli mi?
Çuval çuval un koyun. Çuval çuval bir ne bu?
Yanında orta boy patatesi ve
İstanbul'a mı göndereceksin?
E?
İstanbul'a mı göndereceksin?
Ha torun istiyor kız. Şey Mustafa.
Hangisi? Küçük olan.
Mustafa'nın büyük oğlan.
Ha, Mustafa mı? Tamam. Onlara yapıyorsun sen şimdi.
Hı hı.
Ne var bu Türkiye?
Oraya gidecek ekmekle.
Ne zaman gidecek?
Pazar günü gidecek.
Ha, pazar günü.
Ha. Dede iletip de gelecek.
Neden? Ha, arabanız oradaydı öyle mi?
Burada araba var, orada da var da. Hani kışlık çelen doğru gider ha, iyileşsin dedi onları.
Ucuzun da ucuzu fiyatları.
Bahçeden dereceğiz işte, biraz şeyler toplarız.
Bir haftanın yıldızı.
Neyle?
Fırsatlarla bir Bellona
15 gün.
Küçük gelin mi gelecek şimdi?
mağazasına uğrayın ya da bellona.com.tr'ye tıklayın.
Ha.
Ben gol kralı olduğumda kaleciyim. Paso kaleden kaleye atardım.
Gelinlere öğrettin mi bunu?
Koca gelin biliyor, öteki bilmez, ötekiler edemezler. Ha, edemezler. Ama hem de etmesine.
Olsun, yavaş yavaş öğrenir onlar da.
Sen ekmeklerine pek kabul nasıl eder?
Yani geçer not aldım senden.
Vallahi güzel olmuş.
Beğendin mi ekmeklerimi?
Tabii şeye göre etmişsin çocuk. Böyle saç olsa daha güzel edersin.
Kime yap? Aa, saç olsa ben...
Ama senin fırında bir çörek etmedik. Hadi toplaştık.
Niye yapmadın?
Ya ben kendim nasıl yapayım?
Gel benimle birlikte yapardık. Sen bana söyleseydin hamuru ben mayalardım.
Vallahi açık mamayla ne güzel yapardık. Şey, ben de mayalarız da ikimiz de yakacağım bunu.
Evet, onu yapmak mesele.
Şey diyeceğiz. Ya?
Onu ya siz biliyorsunuz, ben nasıl yakayım onu?
Ben yakarım yakmasına da.
Yaksaydın ekmek yapardık birlikte.
Ecetçim gayret fırınlarda yayla kuş ederler galiba. Burada.
Yap.
Yanına İsa amca ben nasıl edeyim bir kişi?
Niye benim olmama gerek mi var? İnsanın olmasına gerek var. Gir yap. Beni niye bekliyorsun?
Hiç daha alında alınan çörek etmedi gidi.
Yaptım ben.
Oluyor mu?
Ekmek, pizza öyle şeyler yaptım ama çörek dediğin ne bilmiyorum.
Aynı işte böyle ekmek gibi yazacağım.
Bunu bilmiyorum.
Bunu ince olmayacak.
Ha, ince olmayacak. Onu ben bilmiyorum. Ben bunu biliyorum işte. Bunu yapmayı biliyorum.
Güzel olmuş seninkiler de yeter de pek beğeniyor. Kız Ayşe abla diye bir yapmış diye pek güzel olmuş da aşırı yumuşak diyor.
Ay, Allah razı olsun.
Yeter de yapmış öte gün de o tavada yapmıştı. Onun azıcık kalın olmuş.
Ha, yeter yengeye gidemedim ben.
Ha.
Bir kısmet olmadı.
Selfie diye.
Bu hafta gidelim mi?
Bir hafta gidelim vallahi gidelim ya.
Bu hafta içi. Ben sana söyleyeyim, bu hafta içi 5 dakika gidelim.
Tamam. Bütün adam gitsin de öyle.
Tamam işte zaten gidecek ya o pazartesi, salı bana.
Aha. Gidelim canım niye bir
Sen hangi gün müsaitsin söyle bana.
Ya her zaman gidelim.
Hangi gün gidelim? Pazartesi gidelim mi?
Ya her gidelim.
Tamam, pazartesi gidelim yeter yenge.
Ben de çok korkuyorum gidelim.
Ya biz bir şey istemiyoruz zaten. Gideriz bir kahve içer döneriz hemen. Hiçbir şey hazırlamasına gerek yok bize.
Aa. Değil mi? İşte maşallah vallahi her şeyden iyilik var.
Ne yapayım Ayşe Allah? Öğrenmek zorundayım. Hep büyüklerden beklemeyeceğim.
Kızların sen
Dün kına vardı Ece'nin.
Çok güzel kına yapmışlar Talip abinin evinin önünde. Allah mutlu etsin.
Aman kızların nasıl bir kesiverdi bir anladı kız.
Ya bir an. Evet.
Birazdan gelir mi anne baba?
Aman pek mi özledin kuzum?
Gelir.
Ece kuzum derim. Rahat ettiniz ha kuzum bu.
Polatlı'da da düğünü var.
Ya?
Ben bakacağım gel.
Polatlı'da da düğün yapacaklar. Allah nasip ederse gideyim diyorum.
Kışburnu'na gayrı şey etmiş, bayağı da geçseniz olur.
Sen gittin mi Kuşburnu'na?
Ta ben de gitmedim.
Ben de gideceğim Allah nasip ederse.
İşte dede gidecek, çarşamba günü gelecek o.
Çarşamba gelecek. Ondan sonra kuşburnu mu yapacaksın?
Yo ben ne zaman şey yaparım burada ama pek güzel kışburnu bu pek iri kız.
Ya o zaman ben de
Vallahi pek güzel bu. Geçen sene kuru kuruydu.
kuruydu geçen sene Ayşe abla.
Ha, bura pek iyi bir kere inci kışburnu.
Bu sene kuşburnu güzel ama erik yok.
Ha, pek.
Ben pestil yaptım.
Bak, vay erik var. Ya ben sana gidersem götürüveririm. Ama sen gitme.
Pestil yaptım ben.
Neden yaptın gene ne zaman yaptın onları?
Yaptım, pestilimi bile yaptım Ayşe abla.
Maşallah.
Tarhanamı, pestilimi, turşularımı, soslarımı hep yaptım.
Maşallah, bin kere maşallah. Oo.
Allah sağlıkla yemeği nasip etsin.
Allah güle güle yemek nasip etsin.
Amin cümlemize. Ben sana tarhana getiriyordum, evde unuttum.
Ağızda. Ya tarla mı?
Ya onun için demedim, senin tarhan vardır, tadına bak diye.
Tadına bakar mı? Öyle ben de zoruna gidiyor.
Ama ben tek başıma geçirdim.
Ben bir daha yılan görmek istemiyorum. Zaten hayvan bahçesinde de gördüm.
Bir şey olmaz anneciğim.
Neden eyledin sen onu?
Ben neden eledim biliyor musun? Hani kevgir mi diyoruz?
Ha.
Ondan geçirdikten sonra tel, hani mercimek çorbasını yaptığımız şeyler var, teller süzüyoruz.
Ha. Ha. Ha.
Ondan geçiriyorum. Annem bana kızıyor. Sen diyor tarhanayı niye bu kadar ince yapıyorsun diyor.
Ha, pek ince etmişsin kuzum. İyi ol ama.
Umarım beğenirsin.
Maşallah her şey.
Ay inşallah geldim gidiyorum işte kız. Vaktim bitti.
Olsun daha evin burada nasıl olsa gelirsin gene.
Evet.
Allah güle güle işte değil.
Anne burada zehirli mi dedi yılan?
Yok anneciğim.
Sen hafta sonları da gelirsiniz siz eve.
Gelirim Allah nasip ederse.
Tabii gelirsiniz tabii.
İlk hafta gelemem inşallah. İşlerimiz var.
Hı hı.
Ben gelemezsem babamlar gelir.
Bu okula gelecek mi?
Evet evet.
Gideceğim.
Biz karşı değiliz.
Gidecek.
Kutluyorum onları, tebrik ediyorum nikahlar için. İnşallah mutlu bir yuvalar olur. İnşallah olacaklar. O kadar çok uğraştılar.
Ay, aynen kalpten gidiyorum ama o yılanı gördüm.
Bakayım hala da yaşıyorsun, kalpten gidiyorsun. <laughs> Şey.
Ama gidiyordum orada. Domatesler.
Bakar mısın abla şunun güzelliğine?
Koklayayım mı? Ver ben onu kok.
Kokla.
Ay tam domates kokuyor. Tam tamına domates kokuyor ama. Tam tamına diyor.
Ben geçeyim toplayayım mı? Dur ben.
Anneciğim bir dakika.
Ha, ben toplamayayım.
Şurada Abdullah sen gitme, bu tarafta var. Onları elimde tutamam.
Bunu. Bu.
Hayır anneciğim, onlar tohumluk.
Ama çürür onlar.
Hayır onlar tohumluk. Bak buraya bakar mısın?
Şunlar mı? Oraya gelmeyin.
Subhanallah bak Almira. Ay Almira alamıyorum.
Orada niye? Ne?
Bak.
Koklayayım.
Her şeyi kokla.
Tamam al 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 al. Kokla. Ver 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 ver.
Bunu babana vermen gerekiyor. Ben elimde nasıl tutayım?
Ben nasıl vereyim? O var işte.
Alabiliyor musun bunları?
Ah, alırım alırım. Baba.
Bak şunun gördün mü Almira nasıl büyümüş? Görsen hormonlu dersin Abdullah.
Hormon nedir?
Bunlar bizim yetiştirdiğimiz şeyler, fideler, domatesler.
Ah.
Tohumu da bizim yani.
Tohumunu da evet. Bak şimdi, bak şimdi.
Bu tohumluk mu? Bu tohumluk mu?
İşte bu da bizim yetiştirdiğimiz.
Ömer. Bu? Bu tohumluk mu?
Hayır o tohumluk değil. Al bakalım.
Ah.
Almira. Almira yardım et. Bak. Şunu da vereyim Abdullah.
Var mı başka?
Yemek güzelmiş toplamaktan. Yemesi eğlen ama bahçede yemesi eğlenceli oluyor. Evde yemesi çok eğlenceli olmaz.
Öyle mi diyorsun?
Bakayım ki bu nasıl?
Bunlar Atakan abinin arkadaşına gidecek.
Hangi? Adı ne?
İsmini söylemiyorum.
Tamam.
İsmini söylemiyorum. Onun arkadaşına gidecek.
Tamam hatırladım.
Onun için topluyoruz bunları.
Hatırladım. Hatırladım.
Hatırladın mı?
Hı hı.
Sen de topla. Senin elinden de yemiş olsun.
Ne o?
Bak yuvarlak domates.
Yuvarlak mı toplayayım?
Yok küçüklerinden de topla.
Başka yok. Turuncu.
Hadi onları ver babana.
Ama ben toplayacağım.
Sen topla.
Babam eli kadar.
İstersen diğer tarafa geç. Diğer tarafa geç.
Ben buraya.
Anneciğim buradan toplanmıyor Almira.
Diğer tarafa geç.
Babacığım annem sözünü dinle.
Buraya geçeyim.
Hayır hayır oraya değil.
Burada var. Domates.
Bir sonraki yere.
Domates var.
Tamam o domatesi al. Daha sonra bir sonraki yere geç.
Küçük çeri var, yeşil var mı? Ay küçük siyah.
Elimde var.
Tamam, güzel. Ay. Annem söyler.
Kuş sesi mi kedi sesi mi?
Gördün mü Abdullah buradaki domatesi? Tohumluk bıraktığımı. Bu da tohumluk.
Biraz yardım et bence baba.
Almira buraya gelip görmen gerekiyor. Abdullah bir bakar mısın?
Yani
Bak. Gördün.
göremiyorum anne.
Buradalar annem. Gel.
Çok güzel. Görüyoruz. Harika.
Dün biraz salatalık topladım ama kalanlar olmuş. Karanlıkta göremedim. Ay bunları koparamıyorum.
Şu? İyi.
Babacığım o
İyi iyi. Dombik dombik zaten.
Akşam toplarsın sonra.
Ay burada da var domates.
Sen akşam gidiyorsun.
Ablana söyle. Aymış.
Ben.
Göremiyorum yaprakta.
Ay kedi sen de
Düşürdüm.
Oya oya. Hatırlıyor musun baba? Daha senin uzun tatilinde bunlar minnacık.
Yerde bir dünya domates oldu.
Baba, hatırlıyor musun? Senin çok uzun bir tatilin vardı ya 10 günlük.
Evet.
O.
Bak şuradan geçtim ben de.
Abdullah domatesler ağırlık yaptığı için bunlar yere düşüyorlar, yani çöküyorlar.
Ve?
İyi al babacığım.
Gelip alman gerekiyor anneciğim.
Alamam.
Neden alamıyorsun?
Getir. Aha, koy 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 koy.
Al bakalım.
Ver bana işte. Ver.
Ba bum ba. Bu ne?
Bu topladıklarımın hepsini, fidelerini biz yetiştirdik.